Başkanım.
Tebrik ediyoruz tekrar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Tebrik ediyoruz. Hoş geldiniz. Hayırlı olsun programımızda.
Böyle tevafuk oldu. Dedik yurda verdiğimiz isim Mahmut Celaleddin Öktem. Onlar o İmam Hatipleri kurarken büyük bir hayalle kurmuşlar İlim Yaymayı. Bugün böyle gençleri de görünce dedik ki bu onların rüyası gerçek oldu. Tabii.
Bizim yapacağımız katkıların en kıymetlisi bu.
Allah razı olsun.
Çünkü bu kardeşlerimizin ürettikleri teknolojik değerler, yeni bilgiler yarın belki veya üretilecek olanlar yarın belki hem ülkenin hem şehrin hem insanlığın her tarafa sirayet edecek bir anlayışı ortaya koyacak.
İnşallah. İnşallah.
Onun için çok kıymetli. Ben bu tür programlara hep destek oldum.
Allah razı olsun.
Olurum da. Varım yani arkadaşlar.
Eyvallah.
Siz yeter ki böyle bizi gururlandırın. Bu başarıları ortaya çıkartın.
Trabzon'da.
Nerede?
Ben tespit edip Sefa Bey'e bildiririm inşallah.
Trabzon'da. Tamam.
Hazır efendim.
Sefa biz ölür gideriz bak, bu ağaç önemli yani. Yerini de bulalım. Öyle arada ziyaret edelim, sulayalım.
<laughs>
Tebrik ederim, başarılar.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bunlar sizin, bunlar
Bayrak yarışı.
Buyurun.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Tebrik ediyorum.